Bundan sonra sabah daha erken işe geleceksiniz.
İşe erken geliyoruz zaten.
Olur olur patron, daha erken geliriz.
Bundan sonra öğle yemeği de yok.
Nasıl olmaz patron?
Haklısın patron, fuzuli masraf, ne gerek var öğle yemeğine?
Kızım bana bir çay getir.
Aman patron, ben varken ben hemen çay getireyim.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Sigortalarınızı da iptal edeceğim.
Nasıl iptal olur? Ya iş kazası olursa?
İptal iptal patron. Herkes kendine dikkat ederse iş kazası da olmaz.
Yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön
Ben gidiyorum.
Aman patron, ben dururken yürüyerek mi gideceksin?
döndü, başı var da sonu yok. Dönüyorum dönen yok. Sonunda bir çıkış yok ama ne?
O kadar yalaka gördüm. Bunun gibisini de görmedim.